Hükümet ve özel sektör işsizliği azaltmak için kolları sıvadı. 2011 yılı işsizlikle mücadele yılı olacak. Hedef uzun yıllardır bir türlü %10'ların altına inmeyen işsizliği minimuma indirmek. İşsizliğe neşter vuracak çözüm paketi de netleşti. İlk olarak özel sektörün önündeki engeller kaldırılacak. Yani yasal altyapı hazırlanacak. Çıkarılan kanun teşvik ve vergi kolaylıklarıyla patronlar rahat bir nefes alacak. Böylece yeni yatırımların önü açılacak. Anlatılanlar hayal gelmesin. Çünkü bu işbirliği geçen yıl meyvelerini verdi. Dünyada pek çok şirket işçi çıkarırken özel sektörümüz 2010 yılında tam 1 milyon kişiyi işe aldı. İşte bu alımlar sayesinde işsizlik %11'lere kadar düştü.
CHP lideri al devlete bitir işsizliği diyor. İşsizliği özel sektör bitirir. Bakın biz geçen yıl 100 bin kişiyi işe aldık. Özel sektörse 1 milyon. Rakamlar ortada.
İşsizlikle mücadeledeki bu tarihi işbirliği bu yılda sürecek. Yeni yıla iş umuduyla giren on binlerce işsize ilk müjde Adana'dan geldi. 2011'e tekstilde teşvikle giren tekstil işverenleri 5000 kişiye iş sözü verdi. Bu yıl toplamda 1 milyon kişiye ekmek kapısı açılacak. Gözlerse meclisteki torba yasada olacak. Uzmanlar buradaki teşviklerin en az 200 bin kişiye iş olarak yansımasını bekliyor. En çok eleman alımı ise perakende sektöründe olacak. Sadece AVM'lerde 150 bin kişi işbaşı yapacak. Cadde ve mağazaları ile birlikte perakende sektöründe toplam iş potansiyeli 190 bini aşacak. Yeni yılda nitelikli işsizlerin özellikle takip edeceği sektörlerse bankacılık ve otomotiv sektörü olacak. Bu yıl iki alanda toplam 23 bin kişi işe girecek. Türk Telekom ve Türk Hava Yolları da yaklaşık 5 bin kişilik alımla 1 milyon hedefine katkı yapacak. Türkiye'nin saygın holdingleri de yeni yılda yaklaşık 30 bin kişilik işçi alımı yapacaklarını duyurdu. Peki ya devlet? Özel sektör çalışırken kamu da boş durmayacak. Her yıl minimum 70 bin kişiye iş veren kamu bu yıl çıtayı daha da yukarı çıkarıyor. 2011 yılı memur alımı 120 bin olarak belirlendi.
Günaydın.
Yeni yılda en fazla kadro eğitime ayrıldı. 2011 senesinde yaklaşık 55 bin öğretmen eğitim kadrosuna katılacak. Bu yıl sağlık personeli alımı 17.283, polis alımı ise 16.900 kişiyi bulacak. Bu sayı diğer bakanlıkların açacağı kadrolarla birlikte 120 bine ulaşacak. Devlet engellileri de unutmadı. Yaklaşık 22 bin olan kamudaki engelli çalışan sayısı bu yıl 48.500'e çıkıyor. Yani bu yıl en az 26 bin engelliye memuriyet yolu açılacak. 26.625 kişilik kadronun yaklaşık 10 bini Milli Eğitim Bakanlığı'nda, 6.900'ü ise Emniyet Genel Müdürlüğü'nde işe başlayacak. Sağlık Bakanlığı'na 2.800, Tarım ve Adalet Bakanlıklarına toplam 2.000, Diyanet'e ise 1.600 engelli alınacak.